Ben bugün arkadaşlar Brawl Stars'taki buradaki buradaki sözde buradaki milyarlarca Brawl milyarlarca diyorum ya. Bir sürü görev var abi. Bunların hepsini yapacağız. Bir tanesi oyuncusu ama hepsini yapacağız. Brawl Pass'e kadar duraklı soruyoruz. Bitecek dört gün sonra. Yarın ise yeni bir etkinlik başlıyor abi. Şu an benim golüm bu başka hesap. Kulüpte otuz kişi var abi. Bir tek ben aktifim şu an. Arkadaşlar yedi yüz kupa, en yüksek kupa dört yüz elli dokuz, dört, dört yüz kupa gerekiyor. Aile dostu, katılım açık. En yüksek yedi bin. Ben buna diğer hesapta katılsam, katılamam tabii, diğer hesapta katılsam ağzına sıçarım. Ciddiyim. Ama bin altı yüz kupalık ama böyle o kadar güçlüler ki benim on iki kazanma serim var. Hank var abi, şunu ben direkt ben ne yapacağım? Aman kurum sik. Bir de bir şey diyeceğim abi. Bir tane neyse. Neyse bir şey demiyorum. Hemen de. Ama bir kişi var, malum kişi var bir tane. Ancak malum kişi değil. Bugün işte bir tane malum kişi var. O malum kişi kim mi? O malum kişi aga. Ben yorum yapıyorum, tamam mı? Bir yoruma kötü etki yapıyor. Dedim oynayalım dedim. Yok dedi. Ben ters hareket yap. Tamam dedim. Do bak dostça anlanıyor. Bak dostça yardım ediyorum. Adam bana adam bana düşman gibi davranıyor. E ben ne yapmalıyım yani? Ne, ne yapmalıyım yani, düşman mı olayım adamı illa? Burada dost olmaya çalışıyorum, oynayalım diyorum beraber Nus'ta. Adam kabul etmiyor. Tamam diyorum, bana laf atıyor. Yani kim haklı? Yorumlara yazın yani. O, o onun için yorumlara yazın abi. Banlatmadım, bir şey demiyorum. Ama bir şey demem. İyi davranırım abi. Takipçilerim sana şu an en çok güzel videomuz ise hangisi? En çok güzel videomuz arkadaşlar benim ilk videom. Shorts olarak tabii ki de benim bir bir çektim altmış bir görüntülenme almış. Tabii bunun katkısı adam var ama belki izlemiyor. Bunun katkısı şöyle bir şey, bunun katkısı şöyle bir şey arkadaşlar. Shorts arkadaşlar sizin, sizin karşınıza çıkıyorsa otomatikmen şey yapıyor. YouTube direkt onu şey yapıyor direkt. YouTube direkt onu orada YouTube şey yapıyor. Direkt izlenmeyi katıyor. İzlenmelerse izlenme gelişiyor. Oradan şey oluyor.
Adam orada bana şey yapıyor. Ne yapalım yani? Sadece arkadaşlar yarın şey başlayacak biliyorsun. Etkinlik başlayacak. Etkinlik güzel arkadaşlar. Etkinlik güzel bence. Etkinlik kostüm var arkadaşlar. Beleş bas kostüm var. Ter Tercih arkadaşlar beleş bas, bas ve bas kostüm alın arkadaşlar. Benim bir tane kulübüm var, tamam mı? Denizli diye. O kulüpte kasılacağız inşallah. Toplayacağız abi adamları. Toplayıp elli beş elmas topluyorum kendime. Odin Kordu'yu alacağım. Odin Kordu'yu almaya çalışıyorum. Ve bas kostümünü alacağız. Benim kuzenimde bas var. Sen kostüm güzel bir kostüm yani kötü demiyoruz. Onun en güzel kostümlerinden biridir abi. En güzel kostümü diyebiliriz. Bir dakika yine enderlik olan hiper şarj enderlik. Yani bu enderlik nasıl bir enderlik diyesek hiper şarjlı, hiper şarj olan karakterimiz arkadaşlar. Onur abinin bir tane şeyi var. Onur Bilge abi bir tane teorisi var. Mortis karakterinin şöyle gösteren. Bu Mortis karakterinin hiper şarj gelebilir. Ve bu hiper şarj arkadaşlar gelecek kostümden biri. Yani bu karakter hiper şarj gelecek. Ve karaktere hiper şarj kostümü de gelecek. Yoksa sadece hiper şarj kostümü gelecek, hiper şarj olan karakter. Mesela arkadaşlar ben e, Brock ve hiper şarj geldi. Yani Brock hiper şarj kostüm gelecek. Bir resim yayınlayabiliyorsunuz bazı kullanıcılar. Oradan o zaten göstermişlerdi. Öyle. Ses geliyor mu arkada? Arkadaşlar ses gelmedi abi. Şurada spotu da alacağım ben direkt. Yok kaç tane var? Neyse tamam. Şu akşam bu çıkarsa yani bin kupa olacağım arkadaşlar. Orada iki bin kupa olmuş yani bayağı kupa olacak arkadaşlar. Ma maalesef kupa. Kendi hesabım arkadaşlar on bin, on bir bin kupa. Hesaba kasabiliyor muyum? Kasamıyorum abi. Biraz daha hesaba girebilir gireriz. Hesaba girer şey yaparız. Oynarız. Primo var. Büyükleri alayım direkt. Amına kodum. Tabii tabii. Küfür yok, küfür yok, küfür yok. Küfür yok abi. Lan. Kolaydı abi, iyisi. Şu an birkaç yıl sonra yayın yapacağım. Adamlar sövdü mü? Sövmeyeceğim. Sövmek yok biz abi. Biz insan gibi cevap veririz, kabul etmiyor. İnsan değiliz o.
Atacak. Boş ver ben. Ben başka şeye baktım. Ve deneşten arkadaşlar elli beş elmas beleş kazandık. Beleş kazanacağız. Kalan arkadaşlar elmas'taki ne yapacağınızı yorumlara yazın, merak ediyorum. Bakalım elmaslara ne yapacağız. Ben arkadaşlar Odin koruyoruz biliyoruz arkadaşlar, benim sıra arkadaşlar şeyim var. Bir tane daha kostümünü alabilirim istesem. Yiğit'in şey abi altın Odin. Kazanma serisi gitti mi? Git, gittim abi. Allah kahretsin kazanma serisi gitti abi. Allah kahretsin kazanma serisi gitti. on iki. Sen çok yüksek para, para değil mi? Ben beş bin var abi. Sen gümüş kostüm alayım yani bu hesapta. Ben balenin görevi var abi. Bakalım biraz bale oynayalım. Arkadaşlar kırmızı büyücüyle mavi büyücü var. Ben kırmızı ben esasdan çıkardım. Büyücüyü bedava aldık. Bakayım ya. What the? Evet. Bir dakika en geç on dakika falan olur. Ölüyorduk. Az da ölecektim ya bot olmasa. İşte Poco olabilir. Poco. Poco. Şu an bu gelecek mi? Hayır. Abi kurtuldum son anda. Bot bulut öldü ha botsa. Ay bulut öldü ha. Nasıl bekliyorsun abi bulut ölmüyor? Ölme bir kere buluta. Ölme bulut. Ölme. Ölme işin ölme lafı vardır. Yoktur evet. Abi şu kendi şeyime geleceğim ben. Bir de onun görevi yapan mı lan? Yapan, orada görev yapan beklemek falan yok hacı. Taktik maktik yok. Alacağız, alacağız şeylere gideceğiz. Son maçı zaten son video bitsin hacı. Bir dakika gelecek sonra birazdan.
Bir dakika göremem. Evet, devam K. Ne ara hesaplaşma kaldık la? Bir şey yapmadım ha. Hiçbir şey yapmadım. Bu hemen şey girdi. Vay aman. Aman tanrım, bu nasıl oluyor? Ne lan? Bak soru işareti oluyor. Poco. Loko loko lok. Heh, bu. Bitti. Maç bitti dayı. Maç bitti valla. İnkar edene maç yaptı. Bir dakika şu görevi bitirip gelin hacı. Bu sıçtığım görev bitecek dayı. İstersen on bir dakika olsun. Bitecek bu görev. Hadi. Bu maçı size yapalım. Diğer maçı ben yapayım, sonra videoyu bitirem. Bitirem lan, bitmiyor anasını satayım ya. Abi ben Nita'yı bak. Şu Nita var ya. Şurada abi on iki bak on iki. Şey bitti ya orada abi. Konuşmuyor. Git. Allah Allah. Mala bak anasını satayım. Yediler lan. Sağlık acı. Sağlık acı ya. Hocam biz neyiz ya? Hocam nesiniz? Bekleyin abi. İnşallah bitmiştir. Ya Rabbi şükür. Ha. Benim yanıma neden gelmedi ya? Ne?
Hadi daha beklemek bari bir şey yapalım. Ben bari yapıp geliyorum. Babalar sözünü tutar dediler. Tuttuk. Vallahi billahi tuttuk uşağım ya. Ne yapalım? Diğer videoda şey yapacağız. Bu bunları bitireceğiz. Evet, düello mu? Düello gelir mi ya? Düello yok. on saat sonra yeni etkin geliyor. Şu an bir kişiyim. Abi şunu değiştirmek. Düello daha. Bir dakika videocu kostüm alabilirim. Bir tane. Görüşürüz. Bye bye.